Sezai Karakoç ve Diriliş, birbirinden ayrılmayan iki isim. Hangisinden söz edilse öbürünü de anmış olursunuz. Biri çağın pas tutmuş yüzünü Allah'ın boyasıyla boyamaya çağırırsa, biri yedi beyzanın nuruyla parlatıp cilalamaya. Onlar hep mağlup görünür ama hep galiptirler. Diriliş peygamberin izidir, medeniyettir. Diriliş yeniden vücuda gelmektir.
Yeniden inanmak, yeniden düşünmek, yeniden duymaktır. Diriliş, İslam'dan ayrılışın sona erişi, ona yeniden kavuşmanın başlangıcıdır.